Bu çocuk aslında bir balonun içinde yaşar. Çünkü doğduğu andan itibaren havaya alerjisi vardır. 4 yaşına geldiğinde hastaneden çıkar. Arabadan indiğinde aniden bir balon uçarak yanına gelir. Annesi balonu delip geri fırlatır çünkü içinde bakteri olabilecek hiçbir şeyin oğluna yaklaşmasına izin vermez. Sonra çocuk, içinde yaşaması için özel yapılmış baloncuk bir kaleye taşınır. Orada sadece bir çift lastik eldiven vardır ve diğer insanlar çocukla sadece bu eldivenler aracılığıyla temas kurabilir. Annesi her gün onun saçını keser, ona okumayı öğretir ve küçük yıldızlarla ödüllendirir. Çocuğun günlük besini yalnızca bisküvidir ve bunlar mutlaka buharla sterilize edilir. Zaman zaman komşu çocukları gelip onunla dalga geçer, hatta taş bile atarlar. Bunun üzerine anne onları suyla karşılar. Bu tekdüze hayatın içinde çocuk büyür, yavaş yavaş dış dünyayı merak eder. Bir gün çocuk güzel bir kız görür ve tuhaf duygular hissetmeye başlar. O günden sonra sürekli camı siliyormuş gibi yaparak kızı gizlice izler. Kız da onun farkına varır. Merakla çocuğun evini ziyaret etmeye karar verir. Kız bu dev tüpü görünce oldukça şaşırır. Tüpü takip ederek ikinci kata çıkar. Çocuk kızı ilk kez gördüğünde o kadar heyecanlanır ki konuşamaz hale gelir. Kız gittikten sonra tamamen ona tutulur. O andan itibaren ikisi iyi arkadaş olur. Sık sık birlikte randevulara çıkarlar. Bir akşam kız çocuğun balon evine girip onunla masum oyunlar oynamak ister. Ama çocuk bakteri korkusuyla onu reddeder. Birkaç gün sonra kız kötü bir haber getirir. Yakında evlenecektir. Bu haber çocuğu derinden üzer ve kızı kovar. Ardından çocuk depresyona girer. Ama kızın ona verdiği hediyeyi gördüğünde büyük bir karar verir. Aşkını geri kazanmak için cesurca harekete geçer. Kendine özel bir baloncuk kıyafeti yapar. Dikkatlice odadan çıkar ama yanlışlıkla merdivenden yuvarlanır. Yine de yılmaz ve ilk kez dışarıya adım atar. Çok heyecanlıdır. Ancak yola çıkar çıkmaz bir otobüs ona çarpar ve metrelerce uzağa fırlatır. Neyse ki baloncuk kıyafeti çok sağlamdır. Çocuk zarar görmez. Sonunda uçağa biner ve Nikaragua'ya kadar gider. Yol boyunca koşar ve kızın düğününe tam zamanında yetişir. Güzel kızı görür görmez ona aşkını itiraf eder. Ardından cesurca baloncuk kıyafetini yırtar. Bu hareket karşısında kız çok duygulanır. Ama hemen ardından çocuk yere yığılır. Herkes umutsuzluğa kapılır. Fakat annesinin seslenmesiyle çocuk mucizevi bir şekilde gözlerini açar ve gerçekte havaya veya başka bir şeye alerjisi olmadığını öğrenir.
Söyle ona.
Ne demek istiyorsun? Neyi söyleyeyim?
O ölmedi, sen ölmedin Jimmy.
Yalan söylüyor Jimmy.
Söyle ona, ona her şeyi anlat.
Sen ölmedin Jimmy.
Ölmedim mi?